İkincisini düzenlediğimiz Yöresel Ürünler ve Kültür Festivali açılış programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Normalde dokuzuncusu, evet. Altın ceviz olarak dokuzuncusu ama yeni konseptle ikincisini düzenlediğimiz Altın Ceviz Festivalimize hoş geldiniz. Evet, ceviz. Türkiye'nin birçok bölgesinde cevizler çok ünlüdür. Oradaki yörenin insanları her zaman cevizleri, kendi yörelerinin cevizleriyle övünürler. İşte Bitlis cevizi derler, bizim bu Tozanlı cevizi derler ama Niksar'ın cevizi %65 yağ oranıyla içerisindeki o bu bizim Kelkit Havzası'nın aromasıyla, bitkisel aromasıyla çok farklıdır. Gerçekten Niksar cevizi dendiği zaman hatta farklı bölgelerin cevizlerini daha iyi pazarlayabilme adına o tezgahlarına Niksar cevizi diye koydukları yöremizin gerçekten marka değeri olan bir ürünümüz. Bunu biz geçtiğimiz sene hatırlıyorsanız Eylül'ün sonu, Ekim'in başı gibi yapmıştık. Ekim ayına. Çünkü cevizler o zaman çıkıyordu. Ama ben daha Niksar'ı terk etmeyen, Niksar'da Niksarlı olup farklı şehirlerde yaşayan vatandaşlarımızın diğer yöresel ürünlerimizden faydalanabilmesi adına Ağustos ayı sonu itibariyle böyle bir etkinlik düzenledik. Allah nasip ederse yine inşallah hayırlısıyla, bereketiyle ne kadar olacak bilmiyorum. Biliyorsunuz bir don faciası yaşadık. Cevizlerimizin bir kısmı yandı. Olduğu kadarıyla, bereketiyle inşallah Ekim ayının ilk haftasında veya ne zaman çıkarsa ona göre tekrardan altın ceviz yarışmamızı zaten düzenleyeceğiz. Şu anda cevizle alakalı bir yarışmamız yok. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Niksar'ımız verimli topraklarıyla, güzel havasıyla harika bir şehir. Her zaman söylüyoruz. Tarih kenti, kültür kenti ve tarımın da başkenti olacak bir şehrimiz. Ben yakın gelecekte inşallah yaptığımız çalışmalarla sağ olsun Kaymakam Beyimiz de bu konuyla alakalı çok ilgili, beraberce istişareler ediyoruz. Meslek odalarımızla beraber istişareler ediyoruz. Hem ilçe tarım müdürlüğümüzle hem ziraat odamızla beraber Niksar'ımıza inşallah yakın gelecekte Türkiye'nin tarım deposu, tarım ambarı yapmaya amacıyla bu tür çalışmalarımız var.
Türkiye'de cevizin başkenti Niksar'dır. Bu böyle kabul edilir. Ben Suşehri'nde çalışırken rahmetli oldu Seyhan Hoca.
Bunu söyler, deklare eder. Bir sürü etkinliklerde biz bunu görürdük. Ama sadece bizim belediyenin, kaymakamlığın ya da STK'ların sahiplenmesi yetmez. Niksar kendi özüne, kendi varlığına kendi sahip çıkması lazım. Onun için de bu alanı hınca hınç doldurması lazım. Başka türlü sahip çıktığınızı gösteremezsiniz. Kendi ürettiğinize önce sahip çıkacaksınız. Miskinlikle, tembellikle olmuyor. Tarlayı, bağı, bahçeyi işleyenle oluyor. İşleyene saygı duyacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Kanuni Sultan Süleyman'ın dediği gibi köylü milletin efendisidir derken üreten efendimiz olacak. Tüketen, miskinlik yapan efendi olmayacak. Üreten efendi olacak. Ticaret eden efendi olacak. Peygamber Efendimizin dediği gibi rızkın 9'u ticarettedir. Ona saygı duyacağız. Ama o ticareti yaparken de Niksar'ın zenginleri, onlara mesaj veriyorum efendim, Niksar'a sahip çıkacak. Onlar da sahip çıkacak, herkes sahip çıkacak. Kapı ardalarında ve kahve arklarında birbirimiz aleyhine konuşmayacağız. Ne varsa hepimiz birbirimizin yüzüne seveceğiz. Birbirimizi seveceğiz. Son söz başkanımın dediği gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep beraber Türkiye olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Boğazımızdan haram lokma geçmesine müsaade eyleme. Evlatlarımızın, eşlerimizin, dostlarımızın midelerine helal lokma nasip eyle.
Hoş geldiniz. Niktaş olmasa ne yapacağız? Kolay gelsin.
Dışarıda üretilen ürünleri satıyor. Hep bunlar.
Bakliyatların çoğunu Niksar'da almaya çalışıyoruz. Tabii olduğu kadarını. Yüksek köylerimiz özellikle mercimek noktası, nohut noktası var. Akbuşumuzda zaten yukarıdan köylerimizde gelen fasulyelerimiz var.
Alaktiyan fasulyesi de güzel olur.
Evet, Alaktiyan fasulyesi. Peynirlerimiz de Peynirci Yasin, Niksar markası zaten. Burada üretime başladı. Yıllardır da Niktaş'ta satıyor. Buraya özelde kiloluk bidonlarda yapıyor. Normalde market rafında vakumlu ya da açık şekilde satıyor.
Olca bizim markamız.
Olca bizim markamız. Artık
Altına da dedim şey yaptım. Defne tasarım hani.
Gelip alalım burayı. 70 dönüm abi. Bak orada adam satışa çıkartırken
Kırmadan bir de değil mi?
Yok, bunlar hep yarım.
Ya.
Cevizin özelliği yarılması kolay.
Değil mi?
Ama dükkanda var, onu hiç şey yapmadım, açmadım. Zaten matkapla deldikçe çıpanıyor.
Hepsi sizin ürününüz mü?
Evet, hazır. Evet, iş yerimizde satıyoruz. Çanta çalınıyor.
Bunlar çok moda.
Evet.
Plak modası başladı.